Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alman çikolatası deniyoruz part üç. Yanımda Şükrü var, Memo var. Bunu tanıyorsunuz zaten. Şükrü'yü tanımıyorsunuz. Bu bu benim gözlüğümü kıran çocuk. Aha. Bakın şurada Niga var bir tane. Ha, bir saniye. Niga Niga de.
Kamera şurada.
Niga Niga de. Niga ne? <laughs> Neyse
Yanında
Hemen açalım.
açalım gelelim. Arkadaşlar içi şu şekilde, bunu da açıp gelelim. Deniyoruz.
ne yapıyorsun be?
Hmm.
Benimki kalpli şey içinde
Hmm, çok güzel.
İçinde güzel bir çikolata var.
Evet.
Ama çok güzel.
Hepimizde var sanırım.
bitter çikolata gibi.
Benimki şey beyaz çikolataydı.
Benimki erimiş biraz.
Hmm.
Üstünden de bu çıktı. Kırılmasın diye.
<laughs> O kadar pahalı ki galiba.
Almanya'dan geldi abi. Güzel.
<laughs>
Evet.
Güzelmiş. Abone olana kurabiye yapıyorum. Bay bay. <laughs>